Merhaba Sinan, hoş geldiniz. Merhaba Sayın Başkanım.
Merhabalar, iyi günler diliyorum herkese.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız, iyi misiniz Serdar Bey? İyi gördüm sizi.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın. İyiyim. Çok teşekkür ederim.
İyi olun lütfen. Tamam. Mayıs ayı iki bin yirmi dört Meclis gündemini ikinci oturumunu açıyorum. Arkadaşlar yoklamayı getirdiler. Biraz sonra Ufuk Bey de geliyor. Tamamlanacak böylece. Buyurun, oturun lütfen. İzninizle ilk maddeye geçiyorum. İlk oturumda komisyona havale edilen iki bin yirmi üç mali yılı kesin hesaplarına ait komisyon raporu gündeme almayı oylarınızı sunuyorum. Tamam. Komisyon bir raporu bir okunsun bakalım. Sonra evet ya da hayırı beraber karar vereceğiz.
Belediye Meclisi'nin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli oturumunda beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış dördüncü maddesi gereğince iki bin yirmi üç yılı gelir ve giderleriyle bunlara ilişkin kesin hesapların incelenmesi için Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonumuz sıfır beş sıfır beş tarihi saat on birde belediye toplantı salonunda toplanarak Plan Bütçe Komisyonu'na meclis tarafından havale edilen iki bin yirmi üç yılı kesin hesabı Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün talep ettiği belge ve evrakların incelenmesi neticesinde aşağıdaki hususları tespit etmiştir. Belediye Meclisi'nin takdirlerine arz ederiz. iki bin yirmi üç yılı mali yılı kesin hesapları. iki bin yirmi üç yılı gelir incelemesi. Vergi gelirleri otuz sekiz milyon altı yüz kırk sekiz bin iki yüz otuz sekiz lira on beş kuruş. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri kırk üç milyon dokuz yüz altmış sekiz bin dört yüz doksan bir lira sıfır beş kuruş. Alınan bağış ve yardımlar iki milyon on yedi bin on beş lira elli kuruş. Diğer gelirler yüz kırk iki milyon iki yüz kırk dört bin sekiz yüz yetmiş dokuz bin on beş, on beş kuruş. Sermaye gelirleri on bir milyon sekiz yüz dört bin üç yüz otuz, üç yüz otuz lira seksen kuruş. iki bin yirmi üç yılı gelir toplamı iki yüz kırk milyon üç yüz yirmi yedi bin yedi lira yirmi iki kuruş. iki bin yirmi üç yılı ret iadeler bir milyon altı yüz kırk dört bin sıfır elli iki lira elli yedi kuruş. iki bin yirmi üç yılı net gelir toplamı iki yüz otuz sekiz milyon altı yüz seksen iki bin dokuz yüz elli dört lira altmış beş kuruş.
iki bin yirmi üç yılı gider incelemesi. Toplam personel gideri elli bir milyon sekiz yüz elli üç bin dokuz yüz elli beş lira seksen beş kuruş. Toplam sosyal güvenlik primi ödemeleri beş milyon üç yüz altmış yedi bin üç yüz altmış beş lira sıfır dört kuruş. Toplam alınan mal ve hizmet giderleri yüz altmış üç milyon yüz altmış iki bin yedi yüz on lira kırk sekiz kuruş. Toplam faiz giderleri altı milyon beş yüz otuz yedi bin iki yüz kırk iki lira yetmiş üç kuruş. Toplam cari transfer giderleri üç milyon dokuz yüz on üç bin iki yüz seksen dört lira on sekiz kuruş. Toplam sermaye giderleri elli yedi milyon altı yüz yetmiş dört bin dört yüz altmış dokuz lira kırk kuruş. Toplam sermaye transferleri iki milyon beş yüz altmış dokuz bin sekiz yüz otuz lira otuz kuruş. iki bin yirmi üç yılı giderler toplamı iki yüz doksan bir milyon yetmiş sekiz bin sekiz yüz elli yedi lira doksan sekiz kuruş. iki bin yirmi üç yılı belediye alacakları, iki bin yirmi dört yılında, yılına devreden tahakkuk alacakları, vergi geliri alacakları dokuz milyon üç yüz doksan dokuz bin üç yüz otuz dokuz lira elli kuruş, alınan mal ve hizmet vergi alacakları bir milyon iki yüz doksan bin altmış iki lira kırk beş kuruş, toplam alınan harç alacakları sekiz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira kırk kuruş, toplam teşebbüs mülkiyet geliri alacakları on milyon sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz on sekiz lira yetmiş kuruş, toplam diğer gelir alacakları bir milyon yüz doksan dokuz bin iki yüz beş lira elli dokuz kuruş. iki bin yirmi dört mali yılına devreden alacakları yirmi üç milyon altı yüz kırk yedi bin beş yüz beş lira altmış dört kuruş. iki bin yirmi üç yılından iki bin yirmi dört yılına devreden alacaklar piyasa borçları otuz dört milyon yüz kırk sekiz lira kırk yedi kuruş, personel alacakları ikramiye üç yüz kırk yedi bin üç yüz sekiz lira elli kuruş, personel alacakları kıdem tazminatı iki yüz elli bin bir lira otuz dokuz kuruş, S G K borçları on dört milyon altmış bir bin dokuz yüz seksen sekiz lira sıfır sekiz kuruş, vergi dairesi diğer fon borçları on altı milyon altı yüz elli bin beş yüz doksan altı lira doksan sekiz kuruş, kamu idarelerine olan borçlar yirmi dört milyon yedi yüz altmış bin dört yüz on lira on üç kuruş, kredi borçları İller Bankası dokuz milyon altı yüz doksan dokuz bin altı yüz on beş lira elli altı kuruş, kredi borçları özel bankalar sekiz milyon altı yüz altmış beş bin dört yüz altmış altı lira kırk beş kuruş. iki bin yirmi üç yılı belediye borç toplamı yüz sekiz milyon dört yüz otuz beş bin beş yüz otuz beş lira elli altı kuruş. Sonuç ve istem. iki bin yirmi üç yılı harcamaları beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun öngördüğü ilke ve esaslar dikkate alınarak yapılmakla birlikte belediyenin orta ve uzun vadeli yatırım planlarının yapılması gerekmektedir. Yapılan harcamaların bu programlara uygun olup olmadığının denetimi programların varlığıyla mümkündür. Bu nedenle belediye hizmet birimlerinin yıllık programı ile birlikte bütçe yılları ile ilgili harcamaların programların hazırlanması gerekmektedir. Bütçe kalemleri itibariyle daha disiplinli mali politikalar uygulandığı, mal ve hizmet alımlarının doğrudan teminlerden mümkün olduğunca kaçınılarak daha çok ihale yoluyla alım, alımlar yapılarak rekabet ortamının sağlanması, harcamalarda daha çok yatırım harcamalara öncelik verilmesi gerekmektedir. Bütçe gelir kalemlerinde yer alan her sınıftaki gelirin kendi hesabı altında tahsilatın yapılmasına özen gösterilmelidir. Özellikle Belediye Gelirleri Kanunu'nun tahsilatının yapıl özellikle Belediye Gelirleri Kanunu'nun uyarınca tahsil, tahsilatı yapılan her türlü harç ve gelirlerin tahsil, tahsilat amacına uygun hesaplara takip edilmesi dikkat edilmelidir.
Alacakların tahsili konusunda gerekli özen gösterilmekle birlikte geçmişten gelen ve yeni doğan tüm alacakların tahsilatının mücbir sebep halleri sona erdikten sonra hızlandırılması için gerekli yasal tedbirlerin yapılması konusunda gerekli gerekli hassasiyetin gösterilmesi gerekmektedir. Faiz ödemelerine yol açan her türlü borçlamalardan kaçınılmalıdır. Ayrıca süresinde ödenmemesi nedeniyle gecikme zammı veya faizi doğuracak nitelikli, nitelikteki ödemelerin vadesi içerisinde yapılmasının özen gösterilmelidir. Belediye Meclisi'nin takdirlerini arz eder. sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi dört Plan Bütçe Komisyonu Şefik Ay Komisyon Başkanı, Aytaç Boyazı Komisyon Başkan Yardımcısı, Süleyman Burak Batır üye, Recep Türk üye, Hakan Pehlivan üye.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. iki bin yirmi üç mali kesin hesaplar konusunda söz almak isteyen. Buyurun.
Sayın Başkan, <clears throat> arkadaşımızın okuduğu bütçe geç, kesin hesap geçen dönemdir. Bir talebimin tutanaklara geçilmesini istiyorum. E, Mahalli İdareler Bütçe Yönetmeliğinde kesin hesap sadece gelir gider tablosunun takdimi değil, bilançonun, ekonomik finansman sınıflandırılmasını ve genel mizanın da meclise sunulmasını gerektirir ki meclis bunlar üzerinden yaptığı incelemelerde daha doğru bir kanaate varabilsin. Müteakip dönem için e, bu evrakların da, saydığım evrakların birkaç tane daha var ama önemli değil. E, kesin hesapla birlikte meclise takdimini not alınmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
iki bin yirmi dört yılı için bunu değerlendirsin arkadaşlar.
Evet.
Eğer başka söz almak isteyen yoksa o zaman ben iki bin yirmi üç mali yılı kesin hesaplara ait komisyon raporu oylarını sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, kabul edilmiştir. Biz çekim tamamdır. Şimdi ikinci maddeye geçiyorum. Su Kanalizasyon Müdürlüğü'nde kazı bağlantı ve iştirak bedellerine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu'nun kararını gündeminize alınması konusunda oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, evet, gündeme alınmıştır. Lütfen bunu bir okursanız.
Belediye Başkanlığımızın sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi dört tarih ve yirmi bir kararı ile komisyonumuza havale edilen meclis kararı ile ilgili konu hakkında sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde Gelibolu Belediye Başkanlığımızın toplantı salonunda bizler komisyon üyeleri, komisyon üyeleri olarak toplanarak ilçemiz Ocağımıza Mahallesi Eğritaş mevkiinde bulunan binalara Belediye Başkanlığımız tarafından içme suyu ishali hattı döşenmiş, Aksa Doğalgaz Şirketi tarafından doğalgaz hizmeti verilmekte, Türk Telekom tarafından telefon, internet gibi gerekli hizmet yapıldığı görülmüş olduğu ve orada oturan kişilerden adres güncellemelerinde Gelibolu Ocağımıza Mahallesi, Mahallesi görüldüğünden dolayı Belediye Başkanlığımız tarafından yapılacak su ishali hatlarının katılım payı alınmaması, Ocağımıza Mahallesi Eğritaş mevkinde şehir, şehir şebeke su ishali hattından su bağlantısı yapılacak, yapılacak mükelleflerden diğer harçlar, abone teminat bedelleri, yapılacak su ve kanalizasyon, kanalizasyon ishali hatlarına katılımları için kazı bedeli, bağlantı bedeli ve iştirak bedelleri alınmasına Plan Bütçe Komisyonumuzca Görüşülerek karar altına alınmıştır. Belediye Meclisi'nin takdirlerini arz ederiz. sıfır altı sıfır beş iki bin yirmi dört Plan Bütçe Komisyonu Komisyon Başkanı Şefik Ay, Komisyon Başkan Yardımcısı Aytaç Boyacı, Recep Türk üye, Burak Batur üye, Hakan Pehlivan üye.
Evet, bu konu hakkında söz almak isteyen sözcülerimizden yok. O zaman Su Kanalizasyon Müdürlüğü Kazı Bağlantı ve İştirak Bedeli'ne ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu'nun kararınızı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi norm kadro değişikliği konusunda bir e, önergemiz var. Arkadaşımız ilk önce bir okusunlar. Sonra gündeme almayı konuşacağız.
Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro, ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesine istinaden. Belediyemiz norm kadro cetvelinde yer alan aşağıda belirtilen boş ve dolu kadroların personelin müktesebine uygun hale getirilmesi maksadıyla kadro, ünvan ve derecesinin değiştirilmesi hususunun belediye meclisinde görüşülerek karar altına alınmasını arz ederim. Aşağıdaki gibidir kadrolar. Üçüncü derece bir adet dolu Afet İşleri Müdürü kadrosunun birin, birinci derece Afet İşleri Müdürü, üçüncü derece bir adet dolu İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü kadrosunun birinci derece İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürü, beşinci derece bir adet dolu İtfaiye Çavuşu kadrosunun dördüncü derece İtfaiye Çavuşu, beşinci derece bir adet dolu Tekniker kadrosunun dördüncü derece Tekniker kadrosu, sekizinci derece bir adet boş Kimyager kadrosunun ikinci derece Tekniker kadrosu olarak değiştirilmesi. Arz ederim.
Bunu ilk önce gündeme alıp almamayı bir oyluyoruz. Gündeme almak alınması konusunda. Şimdi arkadaşımız okuduğu için ikinci kez bunun oylarını sunuyorum. Bu durumu, hatta bunun çünkü söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa önce onu söyleyeyim, yok. O zaman bu konu hakkında.
Hangisi Sayın Başkan? Bu konuyla mı ilgili?
Tamam. Nedeni şu, müdürlükler arasındaki e, derece ve norm kadrolarının arasındaki farklılıkları giderek olabilecek olan e, ekonomik kayıpların vesairenin giderilmesi derdiyle yapılan bir işlem. Bunları oylarını sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E,
Bunların içinde birim amiri değişikliği var mı Sayın Başkan?
onu ben zaten şimdi yapacağım size. O bilgilendireceğim.
Ha, bilgi verdiniz zaten.
Tabii o bilgilendirmeden olmaz. En sonunda zaten onu bilgilendirecektim size.
Doğru.
Şimdi tam onu söylüyordum. Siz başladınız. Biz e, kendi iç işleyişimiz adına baktığınızda yeni bir e, dönem, yeni bir çalışma, yeni bir süreç olduğu için e, arkadaşlarımızla ilgili yeni e, uygulamalar ve değişiklikler yaptık. Ben tek tek müdürlüklerimizi okuyacağım. E, bilgilendirmek adına sizi.
Ee, Selçuk Bartan Başkan Yardımcımız. Süleyman Burak Batır zaten Başkan Yardımcımız, Siyasi Başkan Yardımcımız. Çağdaş Çelik, İmar ve Şehircilik Müdürümüz. Handan Erkanoğlu, Kültür ve Sosyal Hizmet İşler Müdürümüz. Dilek Güneri, Zabıta Müdürümüz. Vahap Yılmaz, Su ve Kanalizasyon Müdürümüz. Destek Hizmetleri Müdürümüz gene Vahap Yılmaz. Bu geçici bir süre. Onu zaten gelecekte halledeceğiz. Mustafa Derdes, İtfaiye Müdürümüz. Aşkın Aslan, Mali Hizmetler Müdürümüz. Özgür Yaşar, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürümüz. Gökhan Alemdar, Temizlik İşleri Müdürümüz. Samet Aşık, Fen İşleri Müdürümüz. Serhat Fırat, Afet İşleri Müdürümüz. Mevlüt Can, Yazı İşleri Müdürümüz. Murat Baki Tümer, Muhtarlıkla ilgili Müdürümüz. Eray Aydın, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürümüz. Müge Emine Özkan, Park ve Bahçeler Müdürümüz. Bunları biz bilginize sunalım istedik. Bunun dışında eğer bir önerisi, sözü yoksa ikinci oturumu kapatayım mı Deniz Bey? Tamam. İkinci oturumu kapatıyorum. Bunu vereceğim. üç Haziran e, günü ne alalım istiyorum. Uygun görürseniz eğer. Belki o dönemde bir pazartesi gününe denk geliyor. Belki ikinci oturum olabilir. Bir değişiklik için o yüzden istedik özellikle. Saat konusunda bir öneriniz var yoksa eğer yine on beş.
on beş yapalım.
Uygun mudur? üç Haziran saat on beşte pazartesi günü tekrar toplanmak üzere oturumu kapatıyoruz. Tamamdır. Haydi bakalım. Hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.